Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Recep Tayyip Öztoprak. Bugün kendime mini bir atölye yaptım. Eski bir bilgisayar masası kullandım. Bir de bu ranzaların taban kısmında suntalar oluyor. Bu turuncu sunta arkadaşlar. Bu da kenarda duruyordu ikisi de. Ben de sürekli yer değiştirmekten bıkmıştım. Odamın bir köşesine bu şekilde bir atölye yapmak istedim. Bu kesim matı falan yeni geldi bunlar. Eskiden biliyorsunuz ki yani diğer videolarda da görmüşsünüzdür. Kartonun veya işte başka zeminler üzerinde yapıyordum ama bunlar yani bu kesim matı ile daha iyi yapacağımı planlıyorum. Onun haricinde bu şekilde yerleştirdim. Sonra tornavidalar, işte pense, karga burnu, işte bantlar dizdim. Şuraya bir tane <laughs> kaktüs koydum ama daha küçücük. İşte yukarıda daha önceden kalma karabinalarım var. Burada H spiralin uçları. Bir tane elmas disk. Burada işte yine pasta, soğutucu macun, işte değişik hobi kutuları. Bunlarla yeni videolar gelecek. Şunları arkadaşlar, bu malzeme kutularını ben eskiden almıştım. Yani bunlara çok para vermenize gerek yok. Öyle söyleyeyim. Şöyle kaşıklıklar var arkadaşlar. Ben bunu 8 TL'ye aldım sadece. İşte şu an içinde karmaşık malzemeler. Bunları yeni söktüm. Daha düzenlemedim. Test etmedim. Bunlar düzenlenecek. Yani içine bayağı şeyler alıyor arkadaşlar. Yani şunlara çok para vermektense bunları tercih edin diye düşünüyorum. Onun haricinde şunu yeni yaptım. Şurada arkadaşlar bir tane bu müzik kutularının hoparlörünün önünde koruma yeri var. Delikli böyle. Şu an gözükmüyor da tam. Bunun içinde bir de filtre görevi görmesi için bir tane siyah bir sünger vardı. Onu koydum. Arkasında arkadaşlar tam nasıl gösterdim duvarın kenarı. Şurada fanım var. İşlemci fanı. Bayağı yani güçlü bir şekilde çalışıyor. Daha bunun bağlantılarını yapmadım. İşte onun haricinde buranın lambası eksik çalışmak için. O da şuraya gelir. Aslında yapacaktım da gerekli verimi alamadığım için geri söktüm. Onu baştan yapacağım arkadaşlar. Yaptıktan sonra videosunu çekerim. O şekilde. Yine şu kenara bir yere prizi koymayı planlıyorum. Buradan direkt ulaşmak için veya buraya işte. Öyle düşünüyorum.
Bu arkada da arkadaşlar projelerde kullandığım, şunları bir kenara alayım. 18650 pillerim var. Bunlar da işte yine nereden söktüğümü de söyleyeyim arkadaşlar. Eski laptop bataryalarının içinden bit pazarına gidiyorum. Gerçi şu anda pazar yok da yani koronavirüsünden kaynaklı olarak. Eskiden aldığım işte laptop bataryalarının içindeki piller arkadaşlar. Onun da inşallah yani elime geçerse videosunu çekip size de yani gösteririm. Herkes iyi şeyler yapmaya çalışır. Yani dışarıda almaya kalksanız daha pahalıya geliyor. Size öyle söyleyeyim. Şimdi bunları geri yerine koyalım. Genel olarak böyle arkadaşlar. Artık videolar burada çekeceğim. Bir de çoktandır video atmıyorum. Artık ona da devam edeceğiz. O şekilde. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.